Gel. Gel. Ne demek ne? Gel gel içeri gel gel. Boş ver.
Bakıyor bakıyor.
Ya getir bakalım. Şimdi heh, getir abi. Sen yerini tayin edin.
Şurası.
Heh, tamam. Hem maaşın var hem biner lira paranız var. Bu arkadaşlar biri...
Olsun, sizin olsun.
Ya tamam bizim olur, sen, sen devam, bizim istemez, bizim paramız var. Devlet bize maaş veriyor.
Gönlü bol. Gönlü bol.
Devlet bize maaş veriyor. Sen şey yapma, kafanı yorma.
Olsun.
Sen kendine yeter ki bak. Güle güle harcan, güle güle ilgilenin.
Param olursa.
E, tamam aram olmaz, helal olsun.
Yok, o senin maaşın, o senin maaşın, maaşın.
Maaşından işe var, devletin verdiği yardım. Hatice abla.
Tamam.
He.
Bir tane daha alacağım te- teyzem.
He, onu... Şimdi paranı getirmişler. Şimdi artık böyle resmi yönden her şey dışarı çıkma bak maskeyle dolanıyoruz yoksa işimiz zor.
Buyur teyzeciğim.
Güle güle harcayın. Bak devlet yanınızda, muhtar da yanınızda.
Tamam.
Tamam hadi.
Tamam teyzeciğim.
Sağ olun. Allah razı olsun. Allah devletten razı olsun. Allah razı olsun. Allah bin kere razı olsun. Bir kere değil.
Fatma abla, bakar mısın?
Teyzem. Fatma Karaca.
Evet.
Maaşın geldi de.
Evet. Evet. Tamam, oldu. Sağ olun. Allah razı olsun.
Evet.
Bereket versin.
Şöyle vereyim.
Allah dualarımız kabul olsun inşallah. Bakalım okuyor.
Sağ ol teyzem.
Devletin Allah sağlığını versin. Ne diyeyim ta Allah'a emanet olsun la.
Teyzem. Maaşını getirdik.
Ha?
Maaşın ve yardımını getirdik.
Ha. Burası mı?
Evet teyzem.
Buralara kadar gelmişsiniz bak, hepinizden Allah razı olsun. Hastalıklara şifa versin. Ne diyelim? Başka bir şey elimizden bir şey gelmiyor. Anca dua etmekten başka hastalıklar geldi bu öyle memleketlere.
E, köyden kimse kapı dışarı çıkmıyor. Biz mümkün olduğu kadar kendilerine ulaştırmaya çalışıyoruz. Cenab-ı Allah devletimize e, zeval vermesin. Allah bu e, musibeti milletimizin, devletimizin başından def etsin.